Ben de aynı fikirdeyim Mr. Colman, dedim. Hareket etme zamanı artık geldi galiba. Bize mani olan yok Miss Leatheran, ben hazırım. Miss Rell'in elini sıkıp kendisine teşekkür ettikten sonra yola koyulduk. Colman yolda, "Doktor Rell'in kızı çok güzel değil mi Miss Leatheran?" diye sordu. Şakalaşmaktan o kadar hoşlanır ki. Otomobil şehri geçtikten sonra etrafı sebze bahçeleriyle çevrili ve araba izleriyle yamru yumru olmuş sözümona bir yoldan ilerlemeye başladı. Yarım saat kadar gittikten sonra Mr. Colman parmağıyla şehrin yanındaki küçük bir tepeciği işaret ederek "Tel yarımca" dedi. Karınca gibi öteye beriye gidip gelen siyah ufak şekilleri fark edebiliyordum. Birden hepsi koşarak tepeden aşağı aşağı inmeye başladılar. Mr. Colman izahat verdi. İşte, bir gün daha bitti. Güneş batmadan bir saat evvel paydos yaptılar. Ev şehirden biraz ötedeydi. Şoför ani bir viraj aldıktan sonra gayet basit bir kemerin altından geçti. Artık gelmiştik. Bir takım girintileri çıkıntıları bulunan bina müstakil şeklinde bir bahçenin ortasında bulunuyordu. İlk defa yapılırken ev bahçenin sadece cenup tarafını işgal ediyormuş. Heyet sonradan evi diğer cihete doğru uzatmış ve genişletmiş. Hadisede ismi geçen yerlerle heyet azasının oturdukları bina hakkında biraz etraflı malumat vermeyi faydalı buluyorum. Cenuptaki kısım hariç binanın bütün odaları ve pencereleri bahçeye açılıyordu. Cenup tarafın pencereleri tarlalara karşı olup kalın demir parmaklıklarla örtülüydü. Cenubi garbi köşesinde bulunan dik ve uzun bir merdiven taraça biçiminde kenarları parmaklıklı uzun bir dama çıkıyordu. Mr. Colman beni cenup kısmının merkezini işgal eden büyük kapıya kadar götürdü. Sağdaki bir kapıyı itti. Birçok kimselerin bir masa etrafında toplanmış oldukları bir odaya girdik. Mr. Colman, "Merhaba dostlar," dedi. "İşte size beklediğiniz misafiri getirdim." Masanın baş tarafında oturmakta olan bir kadın ayağa kalkarak yanıma yaklaştı. İşte Mrs. Louise Leidner'le ilk defa böyle karşılaştım. 5. Mrs. Leidner'i gördüğüm zaman büyük bir sürprizle karşılaştığımı itiraf ederim. Hayalimde canlandırmış olduğum Mrs. Leidner, kumral, küstah tavırlı, daima sinirli bir insandı. Hatta onu, nasıl söyleyeyim, biraz da bayağı bulacağımı zannediyordum. Halbuki tahayyül etmiş olduğum insana zerre kadar benzemiyordu. Evvela karşımda gayet sarışın, İskandinav sarışınları güzelliğinde birinin bulunduğunu gördüm. Kocası gibi İsveçli olmamakla beraber karşısındakine kolayca o hissi verebilecek bir hali vardı.
Çok genç denilemezdi. Tahminime göre 30'la 40 yaşları arasındaydı. Birkaç beyaz tel sarışın saçları arasında seçiliyordu. Etrafı hafifçe morarmış iri gözleri bana şimdiye kadar hiçbir kimsede eşine rastlamamış olduğum mora kaçan bir mavilikte göründü. Narin, ince bir kadın olan Mrs. Leidner'in zahiri enerjisine rağmen yorgun bir hali vardı ki bu onda en belli başlı bir tezat teşkil ediyordu. Konuştuğum zaman kendisinin bugün maalesef pek ender tesadüf edilen hakikaten zarif bir kadın olduğunu anladım. Gülerek elini bana uzattı. Alçak, tatlı sesi hafif bir Amerikan şivesini gizleyemiyordu. "Sizi aramızda görmekle bahtiyarım," dedi. "Bir çay içmez misiniz? Yoksa önce odanıza mı çıkmak istersiniz?" Çayı tercih ettiğimi söyledim. Bunun üzerine bana odada bulunanları takdim etti. Miss Johnson, Mr. Rader, Mrs. Mercado, Mr. Emmond, Rahip Lavigne. Birkaç dakikaya kadar kocam da burada olacak. Lütfen rahiple Miss Johnson'ın arasına oturur musunuz? Miss Johnson, seyahatim hakkında uzun uzun sualler sordu. Kendisinden hemen hoşlandım. Vaktiyle ben de dahil olduğum halde bütün arkadaşlarımın hayranı bulunduğumuz ve sırf onu memnun edebilmek için canla başla çalıştığımız bir başhemşireye benziyordu. Aşağı yukarı 50'sine yaklaşmış bulunuyordu. Hareketleri daha ziyade bir erkeği andırıyordu. Gri, gri saçları kısa kesilmişti. Sert fakat tatlı bir sesi vardı. Belki de muntazam olmayan yüz hatları komik denecek kadar kemerli bir burunla simasında garip bir sevimlilik yaratmıştı. Sırtında gri bir tayyör vardı. Daha sonra York Kontluğu'nda doğmuş olduğunu anlattı. Rahip Lavigne beni hemen hemen hiç alakadar etmemişti. Bu adam uzun boyluydu. Siyah bir sakalı vardı. Tek gözlük kullanıyordu. Mrs. Kelsey bana Tellicherry'deki bir Fransız papazından bahsetmişti. Dikkat ettim. Hakikaten Rahip Lavigne keşişlere mahsus beyaz yünden bir elbise giymişti ki bu hali beni fazla hayrette bırakmadı. Çünkü papazların manastıra bir daha çıkmamak üzere girdiklerini biliyordum. Mrs. Leidner ekseri ona hitap ediyor ve kendisiyle Fransızca konuşuyordu. Fakat rahip benimle konuştuğu zaman kusursuz bir İngilizce bildiğini anladım. Bakışları durmadan bir pozdan diğerine gidip geliyordu. Diğer üç kişi karşımda oturuyorlardı. Mr. Rader şişmanca, sarışın gözlüklü bir zattı. Saçları uzun ve kıvırcıktı. Mavi gözleri yuvarlaktı. Herhalde çocukluğunda güzel bir bebekmiş.
Fakat şimdi bebekliğini hatırlatacak en ufak bir tarafı bile kalmamıştı. Diğer genç adamın saçları adeta kırılmış gibi kısa kesilmişti. Uzun bir yüzü, gayet güzel dişleri ve fevkalade tatlı bir gülüşü vardı. Fakat bu genç çok az konuşuyor, sorulan suallere ya bir baş işaretiyle veya tek heceli kelimelerle cevap veriyordu. Mr. Rayder gibi o da Amerikalıydı. Nihayet Miss Mercado geliyordu. Ne vakit bu kadının yüzüne baksam daima beni tetkik eden nazarlarıyla karşılaşıyordum. Adeta vahşi bir hayvan seyrediyormuş gibi gözlerini bir türlü benden ayırmıyordu. Bu halinden terbiyesinin biraz noksan olduğu neticesine vardım. Çok gençti. Muhakkak ki 25'ini geçmemişti. Hareketleri canlı, güzel bir kadındı. Yalnız biraz fazlaca esmerdi. Arkasında tırnaklarından daha kırmızı bir yün ceket vardı. Daima endişeyle bakan iri gözleri, bir türlü yenemediği meçhul şüphesini kolayca açığa vuracak şekilde büzülmüş dudakları vardı. Çay gayet nefis olmuştu. Miss Kelsey'nin Çin çayıyla kıyas kabul etmeyecek bir de kokusu vardı. Ufak pastalar, bisküviler masanın üstünü süslüyordu. Mr. Edmund nazarı dikkatimi şiddetle kendi üzerine çekmişti. Bu garip adam ne zaman tabağımın boşaldığını görse hemen bir sürü öteberiyle doldurmaktan geri kalmıyordu. Mr. Coleman, Miss Johnson'ın öte tarafında oturmuş, adeti veçhiyle durmadan konuşuyordu. Mrs. Ledner derin derin içini çektikten sonra genç adama baktı. Fakat Coleman'ı susturmaya muvaffak olamadı. Esasen konuştuğu Mrs. Mercado'nun da daima beni seyretmesi yüzünden genç adamın suallerine yarım yamalak cevap vermesi bile onu susturmaya muvaffak olamamıştı. Kahvaltının sonuna doğru Profesör Mr. Ledner'le Mercado da geldiler. Mr. Ledner yanıma yaklaştı, nazik bir tavırla selam verdi. Sonra onun endişeli bir nazarla birdenbire karısına baktığını fakat onu sakin görünce derin bir nefes aldığını hissettim. Mr. Ledner masanın öbür ucuna, Mr. Mercado da Mrs. Ledner'in yanındaki iskemleye yerleşti. Mr. Mercado zayıf, uzun boylu bir adamdı. Melankolik hali, hastalıklı rengi ve gür sakalıyla bu adamın karısından yaşlı olduğu belli oluyordu. Onun gelmesi beni Mrs. Mercado'nun sıkıcı nazarlarından kurtardı. Kadın kocasını görür görmez bütün dikkatiyle ona bakmaya başladı. Mrs. Mercado'nun o esnadaki sinirli hali çok tuhafıma gitti. Dalgın dalgın çayını karıştırıyordu.
Hiç dokunulmamış bir pasta tabağında duruyordu. Boş bir sandalye kalmıştı. Aradan çok geçmeden kapı açıldı ve bir adam içeri girdi. Nazarlarım Richard Carey'e rastladığı zaman o ana kadar karşılaştığım erkeklerin en güzelinin o olduğunu anladım. Bununla beraber kendi kendime belki de bana öyle geldiğini düşündüm. Bir erkek için çok güzel dedikten sonra o adamın başını tıpkı bir ölü başına benzetmek şüphesiz ki yapılabilecek tezatların en büyüğüdür. İşte karşımdaki adamın yüzünün derisi kemiklerinin üzerine yapışmak suretiyle gerilmiş hissini veriyordu. Fakat kemiklerinin şekli o kadar güzel bir manzara arz ediyor ve çene, şakaklar ve alın birbirleriyle öyle ahenkle imtizaç ediyorlardı ki hepsini birden seyrettiğim zaman kendimi bronz bir baş karşısında sandım. Bu esmer yüzde koyu mavi iki göz parıldıyordu. 1,85 boyunda olan bu adam 40 yaşlarında görünüyordu. Mr. Leidner bana hitaben, "Miss Leatheran, size mimarımız Mr. Richard Carey'i takdim edeyim," dedi. Genç adam birkaç tatlı kelime mırıldandıktan sonra Miss Mercado'nun yanına oturdu. Miss Leidner, "Çayınız biraz soğumuş olmasından dolayı affınızı rica ederim Mr. Carey," dedi. "Bunun için üzülmeyin, kabahat bende. Duvarların planlarını bir an evvel bitirmek istedim." Miss Mercado nazik görünmeye çalışarak sordu: "Pasta ister misiniz Mr. Carey?" Mr. Rayder bisküvi tabağını uzattı. O sırada birdenbire Mr. Penman'ın "Aralarında adeta lüzumundan fazla bir nezaket var" dediğini hatırladım. Evet, lüzumundan fazla kırılıp dökülmeleri, aşırı incelikleri hakikaten insanda burada garip bir havanın esmekte olduğu hissini uyandırıyordu. Acaba bu adamlar hakikaten fazla nezaket taslamıyorlar mıydı? Onların bu hali sanki birbirleriyle yeni tanışmış intibasını uyandırmıyordu.